Şey, Erdem'le hiç görüşemedim. Arıyorum da telefonu kapalı.
Hiç sorma ya. Erdem acayip bir hastalığa yakalanmış. Milyonda biri olan bir hastalık.
Hadi ya.
İnan o çok kötü bir hastalık ya.
Hayırdır abi, ne hastalığı?
Ya ne hastalığı olduğunu öğreneceğim işte de yani bir türlü onlar da bilmiyorlar yani böyle bir hastalık, böyle bir hastalık yokmuş zaten. Bir tane hastalık varmış.
Teşhis koyamıyorlar.
Teşhis koyamıyorlar. Ya Erdem hasta olmuş biliyor musun?
Yapma ya.
Acayip bir hastalıkmış, ne olduğu belli değil ya.
Allah Allah. Ne hastalığıymış bu?
yedi yıldır içinde bir virüs varmış, bilinmiyor. İşte ona bakacağız şimdi.
Anasını.
Bayağı ölümcül bir hastalık diyorlar ama.
Yapma ya.
Ya bizim Erdem var ya acayip bir hastalığa yakalanmış ya.
Ne yapma ya? Ne zaman? Nasıl oldu bu?
Bilmiyorum, yedi senedir hastaymış, içinde varmış.
Verem, verem oldu, kanser mi? Ne bu? Allah yardım etsin. Abi ona bir hediye ne alacak? Bir şeyleri al gönderecektim ona.
Ama ona mı vereyim?
Üşüttün mü?
He? Ya acayip bir hastalık diyorlar.
Üşüttün mü? Ne yaptın?
Şimdi doktordan öğreneceğiz ne hastalığı olduğu belli değil.
Ya benim en çok sevdiğim bir arkadaşım. Allah sabır versin. Ne varmış ya?
Ölümcül bir hastalık diyorlar. Bir virüs varmış içinde.
He.
Yani öyle bir hastalık diyorlar. Daha dünyada görülmemiş bir hastalık.
Peki çaresi yok mu onun?
Çaresi bir panzehirini bulduk diyorlar ama daha belli değil. Ama ne olduğunu bilmiyorlar.
Allah Allah.
He.
Ben onun ilacını biliyorum aslında.
Ne abi?
Al çocuklardan. Bunlardan yesin hiçbir şey kalmaz.
Ciddi misin?
Tabii. Hiçbir şey yok.
Abi bir de
Bir denesin ya. Denemekte bir zarar gelmez.
bir denettireyim, söyleyeyim ona o zaman.
Tabii tabii.
Ne zaman oldu böyle?
yedi senedir virüs içindeymiş ama bilinmiyormuş. Şimdi komada yatıyor böyle, ne olduğu belli değil.
Allah.
Daha bir çözemedi.
Abi sen sen bu arkadaşımız Erdem'e sen bunu ver, cebine koysun böyle. Nuska niyetinden bu süper yani, hemen iyileşir.
Cebine koyacak.
Koysun cebine, hemen iyileşir.
Nesi var abi?
Vallahi bilmiyorum, yedi senedir hasta diyorlar ama virüs şimdi iyice canını yani uyutmuş. Ne olduğu belirsiz böyle.
Allah şifa versin. Sen şu şekeri götür ona ver. İyi gelecek bu, eminim.
Hadi ya.
Tabii tabii.
Bu.
Süper iyi gelir. Maşallah hiçbir şey kalmayacak.
Allah Allah.
Hadi ya, üzüldüm bak şimdi ya.
Ne? Ne yapacağız bilmiyoruz ki ya, ne yapalım ya.
Ya bizim şey dede eskiden biz ilaç yaparlardı, şey yaparlardı. Biz gelirlerdi mesela hasta olanlar, biz kafalarını makine vurduk yani tam böyle sıfır.
Ha.
Yani ne hastalık kalırdı ne bir şey kalırdı yani hiçbir şey kalmazdı yani. Yani vallahi bence bir deneyin isterseniz bakın yani.
Biz de mi yapsak öyle bir şey ya?
Yani yüzde yüz yani.
Bunu, bunu alayım mı ben o zaman?
Tabii al o zaman sende kalsın, bir makineye vurun kafasını tam sıfır.
Ha, geçer diyorsun.
Kesinlikle ben diyorum hiçbir hastalık kalmaz yani.
Hadi ya.
Vallahi çok üzüldüm ya. Vay.
Ya.
Bu kadar kötü yani.
Çok kötü ya, bilmiyorum. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz ya. Çok sevdim.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hastalıklar gelip geçici. Nasip Allah veriyor ama ben bir şey söyleyeyim mi? Dünyada onun bir tek iyiliği var. Bir tek e, iyileşebilmesi bir şansı var. Bendeki şu arabayla var ya bir tur atsın. Yemin ederim ama bırak civa gibi delikanlı olmasın, sağlıklı bir adam olarak tekrar aramızda yani.
Hadi ya.
Yok kesinlikle abi.
Bu ne özelliği var bunun?
Allah abi bu arabaya binen içinde kendini mutlu hisseder. Mutluluk yüklü o arabanın içinde. Al Erdem'i. Gitsin abi. iki saat dolaşsın gelsin.
Hadi.
Mutluluk onunla olsun abi.
Hadi ya.
Aynen abi.
Hiç sıkıntısı yok, rahat ol abi. O araba onun derdi devası ya.
Niye?
Harbiden mi diyorsun?
Evet.
Benim bir tane şiirim var. Onu ona dinletin. İyileşir. Hemen ayağa kalkacak.
Hadi ya.
Tabii canım.
Ya hadi oku bakalım.
İstersen bir deneyin.
Hadi oku ya.
Vuruldum bir zalime, gönlüme doldu hicran. Gözlerimde yaş geldi, yüreğime aktı kan. Olmadı bu dünyada beni bir tek anlayan. İstedim hayatımda olsun bir tane bayan.
Vay.
Aynen.
O iyileşir mi diyorsun?
O hemen kalkacak ayağa. O illaki aşk hastası olmuş.
İnşallah. He.
Dinlesin bu şiir, ayağa kalkacak.
Eyvallah hocam ya. Doktor hastalığın çaresinin tek çaresi gerçekten Yasemin olduğunu söylediler. Yani Erdem Yasemin'le evlenirse iyileşeceğini söylediler. Yani amansız bir hastalığa yakalandığı belli. Ama evlendiğin zaman biliyorum ki Erdem çok iyi olacak. Biz onu seviyoruz. Senin de sevmeni istiyoruz. Berk Bey insanları televizyonda yalanlarıyla kandırdı. İmdat Bey onun yüzünden hapis yattı. Şimdi size soruyorum. Berk Bey kaç sene hapis yatar? A. üç yıl. B. beş yıl. C. Anasını ağlatırlar. D. Doğduğuna pişman ederler. Hangisi?
Beş yıl mı abi?
Anlamadım. A mı? B mi? C mi? D mi?
A üç yıl.
Emin misin?
Eminim.
Bilemedi. Üç yılla kurtulacak mı zannediyorsun? En az beş.
Kalk ayağa. Kudurtma lostunu, otur oraya. Allah lost vereni.
Erdem. Bizim orada Mehmet'e Mehmet derler. Erdem'e ne derler? Erdem'e de Erdem derler. Bak, eğer Yasemin'i üzersek, eğer ona yanlış bir şey yaparsa, bak Hakan Yılmaz'ı nasıl oturtturdum o şeye, yarışmaya soktum. Sorun cevabını bilemedi, tokatladım. Aynen seni de alır götürürüm öyle yarışmaya sokarım. Sen de soruyu cevabını bilemezsen seni de tokatlarım. Onun için Yasemin'e çok iyi bakacaksan, o bizim bacımız, o da seni çok seviyor. Bunu da bilmiş ol, aklından çıkarma. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutluluklar dilerim. Hadi eyvallah. Beni de unutmayın ha.